Selam arkadaşlar. Bugün yine memleketimiz Kastamonu'ya geldik. Araç Boyalı'ya. Şimdi Dorukköy'ün dağlarındayız. Yine mantar toplamaya geldik. Bakalım nasibimizde ne varsa onu bulacağız. Ona göre şöyle bir etrafı çekeyim size. Bu şekilde çocuklar, biraderler, bakın o ileride topluyorlar. Hemen videoya giriş yapayım. Yalnız izleyenlerden bir ricam var. Şimdi tabi videolarımızı izliyorsunuz. Teşekkürler, fakat aboneliğimiz biraz düşük. Onun için de izleyenlerden ricamız bir de kanalımıza abone olursa bu tip videoların daha çok olması için sizden ricam kanalımıza abone olup beğeni butonuna da batarsa, basarsanız bize destek olmuş olursunuz. Şimdiden iyi seyirler herkese. Evet. Şu an bakıyoruz. Oh. Burada bakın şöyle kanlıca mis şu şekilde. Hemen poşetimize atalım. Oh bakın. Buralarda var. Oy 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 oy. Şurada var. Şöyle. Evet. İki tane de böyle bakın. Mis gibi. Tertemiz. Şöyle poşete koyalım. Var mı buralarda başka? Bu ne? Bakın burada var. Şöyle. Görüyor musunuz? Bakın. Şöyle.
Bu, bu, bu çürümüş. Bu da çürümüş. Bu temiz. Bunu alalım. Başka? Oo bak. Hemen şöyle ağacı böyle bir kaldırıyoruz. Hop, hemen altından şöyle bakalım. İdare eder. Kanlıca varda var mı? Yok. Böyle devam. Maşallah bu sene bol mantar var. Yani bu ne? Bakın. Görüyor musunuz? Tertemiz. Mis. Dolaşıyoruz. Bakın. Görüyor musunuz? Mis gibi. Bakın, bakın görüyor musunuz? Değil gerçi. Oh. İşte burada. Bakın. Görüyor musunuz? Kanlıca. Oo. Mis gibi tertemiz. Bunu poşetleyelim. Başka. Bunlar ne? Boşver.
Ah. Oo. Bak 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 bak. Şöyle. Böyle bir güzellik. Mis. Şurada bir tane kocaman var. Uh, kafam kadar. Vay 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 vay. Kafam kadar. Bakın burada da var bir tane. Bakın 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 bakın. Bakın bakın. Buralarda çok var ya.
Baba gel baba bak videoyu çek gel koş koş.
Hani. Uuu. Bunlara bak. Benim oğlan. Bizim Emirhan bulmuş. Toplayın toplayın.
Topla. Ya baksana oğlunun yanına.
Bak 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 bak. Görüyor musun? Topluyor.
Oğlunun yanına bakma da.
O toplar oraları. Heh.
Oğlunun yanına baksana ya toplasın da.
Ya o topluyor işte, daha ben ne bakacağım. Gelmiş mi diyorsun? Kara lastiklerimizi da giydik geldik. Şöyle. Buralarda olabilir. Hah. Şurada bir tane var. Görüyor musunuz? Topla oğlum topla.
Abi video çekeceğim de.
Çekiyorum şu an açık.
Gel gel gel.
Ha. Hani? Hey maşallah. Bizim birader. Bakın görüyor musunuz? Etrafa bak birader. Bak şurada da var bak bir tane. Hemen orada. Heh. Çürümüş mü? Yani buralarda
Evet arkadaşlar, bugün günlerden mantar.
bugün günlerden mantar. Bu tüleklerin altlarına bak. Murat.
Hacı demden gelseydin gömü bulduyduk.
Hadi.
yirmi yirmi beş tane vardı.
Ne diyorsun ya?
Yemin ederim.
Burada bak. Küçük ama güzel yani. Bak burada var bir tane. En lezzetlileri de aslında bunlar. Bu ufaklar. Bunu közde, bunları közde pişireceksin. Uf. Biraz da üzerine tuzlayıp acayip. Oo, yağmur. Yağmur çiselemeye başladı. Şuralarda böyle tüleklerin altlarında oluyor. Hmm. Böyle tüleklerin altında. Bak. Görüyor musunuz? İşte böyle. Bakın mis. Tertemiz. Başka tüleklerin. Hah, bakın. Şöyle. Böyle böyle tüleklerin altına bakmak lazım.
Bakalım bakalım. Keno.
Adam video çekiyor ha.
Video çekiyoruz. Buldun mu? Ne kadar buldun bakayım? Oo maşallah. Şurada. Şurada bir tane gördüm ya.
Video çekiyor adam.
Video çekeceğiz tabii oğlum. Yani değil o ya. Hmm. O değil. Şimdi yol şurası düzlük. Böyle bakın rampa aşağı. Şimdi oralarda otların içlerinde de var. Bakacağız. Bakın mesela. Görüyor musunuz? Hemen burada bir tane var. Hemen şöyle poşetin içine atalım. Bak, oo bak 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 bak. Bak bak. Şu güzelliğe bak bak. Görüyor musunuz? Parmağımı da alayım da. Görüyor musunuz? Oh. Şöyle. Şöyle poşetin oraya atalım. Başka? Oo şurada da var. Bakın bakın. O uçurmuş. Bunu atalım. Başka? Başka başka var mı? Şöyle. Bakalım. Mutlaka vardır. Bu tip yerlerde oluyor çünkü. Şöyle aralarda aralarda şöyle kolaçan etmek lazım. Ne ettin lan?